Fırıncı değil mi? Kapı kapı ekmek dağıtıyor fırıncılar ya.
Geçtiğimiz hafta Bağcılar'da başlayan fırın denetimlerine bugün de İstanbul'un birçok ilçesinde devam edildi. İstanbul Valiliği, Ticaret İl Müdürlüğü ve Tarım Müdürlüğü yetkililerinin yaptığı denetimlerde fiyat tarifeleri ve ekmek gramları kontrol edildi. Geçen hafta Bağcılar ilçesinde yapılan denetimlerde 200 gram ekmeğin bazı fırınlarda 1 lira 75 kuruşa, bazı fırınlarda ise 220 gram ekmeğin 2 liraya satıldığı tespit edilmişti ve 93 fırına ceza kesilmişti. Bugün de İstanbul'un birçok ilçesinde hizmet veren ekmek fırınlarını denetleyen yetkililer aynı manzarayla karşılaştı. İstanbul'un birçok ilçesinde ekmek fiyatlarının 220 gram ekmeğin 2 lira olduğu tespit edildi. Konuyla ilgili görüşlerini aldığımız fırıncı esnafı ise yapılan uygulamaya tepkilerini dile getirdiler.
Devletin bize şu anda verdiği fiyat 1.65, 220 gram ekmek. Biz 2 lira yaptık maliyetlerden dolayı. Ama devlet bunu kabul etmiyor. Zam da vermiyor. Yani bizim faturalarımız zaten e-fatura üzerinden kesildiği için yani oradaki farkları, fiyat artışlarını görüyorlar da yani.
Gerekli merci.
He, görüyorlar ama yine de illa da diyorlar bu fiyata satacaksınız. Tutanak tuttular, ifadelerimizi aldılar yani işin özü. Hangi şan, neden 2 liraya satıyorsunuz, size kim dedi diye işte soruyorlar, yazıyorlar. Bakalım bekleyeceğiz.
Son bir yılda tüm girdi maliyetlerine zam geldiğini, son 2 ayda un fiyatlarına gelen fahiş zamlardan sonra başka çarelerinin kalmadığını söyleyen fırıncı esnafı, ayrıca valiliğin medya organları aracılığıyla ekmek üreticilerini halkın gözünde itibarsızlaştırmasının kabul edilemez olduğunu dile getirdiler.
Bu hastalıklı dönemde çok iyi bir hizmet yapıyoruz ama gerçekten çok büyük sıkıntılarımız var.
Bir de sizden görüşlerinizi alalım. Evet.
Ben tabii çok içerikli bilmediğim ama günlük olarak gelen ürünleri bazılarını görüyorum. Susamdır işte ne bileyim çekirdektir. İki haftada bir gelen ürünlerde zamlı geliyor ürünlerimiz. Bir sürü çalışanımız var. Biz hiç çalışanlarımızdan çıkarılmadı. Yani bilmiyorum bunun mağdur ki çok.
Mağdur durumda fırıncılar.
Gelsinler, baksınlar, etsinler. Onlar bize bir yol göstersinler gerçekten.
Tabii devlet yetkililerine yardım istiyor.
Yani biz de yapacak bir şey göremiyoruz yani şu anki durumda. Bir de hastalık var işin içinde.
Evet. Allah kolaylık versin.
Yani bu sıkıntıları gerçekten hep beraber çözmek istiyoruz.
İnşallah.
Görüşlerine başvurduğumuz bazı sektör temsilcileri ise asıl yanlışı yapanın ekmek fiyatı belirleme komisyonunda olduğunu, ekmek birim maliyeti hesabının yanlış yapıldığını söylediler.
Fırınların ekmek maliyetinin bulunduğu ilçeye ve ürettiği ekmek adetlerine göre değişkenlik gösterdiğini anlatan fırıncı esnafı, komisyonun bu hususlara dikkat etmesi gerektiğini aktardılar.
Valilik gıdadan olduğunu söylediler. Geldiler bize.
İl Tarım Müdürlüğü, Valilik.
Evet.
Ne için gelmişler söylediler mi?
Ve yani bir anket şeklinde bir fiyat tespiti yaptıklarını söylediler. Bir tutanak tuttu. Ekmekleri tarttılar zaten. Ekmekler 2,25 gram falan geldi. Onun 2 lira satıldığını tutanağını tutup gittiler bize.
Peki siz maliyetlerin çok yükseldiğini,
Söyledim ben zaten şey olarak dedim. Şimdi gelip ekmeğe müdahale edeceğinize önce bir un şeyine müdahale edin. En unların bu kadar yükselmesine bir müdahale edin diye şey yaptım ben.
tüm girdileriniz arttı.
Tabii. Tabii.
Maya,
Tabii tabii maya zaten özellikle un zaten en büyük girdiğimiz undur. Onun çok yüksek zamlar aldığını ondan sonra buna müdahale edilmezse yani siz ceza da yazsanız şey yapsanız mecburen bu fiyatlar artacak.
Geldiler, ekmeği tarttılar, fiyatına baktılar, fiyatı yüksek buldular. Ve hijyenimize, içeride nasıl durum olduğumuza hiç bakmadılar.
evet.
Sadece fiyat konusunda yüksek buldular, tutanak belirlediler, gittiler.
Peki ne kadar olması gerekiyor dediler fiyat?
Fiyatlar 200 gram 1,5 liradan olması gerekiyor demişler. Biz de normalde 250 gram 2 liradan sattığımızı tespit etmişler.
Peki şimdi
Aslında da 220 gram olarak kesilmesi gerekiyordu.
peki ama siz bunun neden böyle olduğunu izah ettiniz değil mi onlara?
Yani izah ettik. Yani un fiyatlarının, maliyetlerin yükseldiğini, bunu hiç önemsemediklerini, sadece maliyetlerin yükselme bazında bunun kendilerini alakadar etmediğini, ekmek bazında denetleme yaptıklarını bilgilendirdiler.
Denetleme yaptınız.
Bir devletin verdiği fiyat, yani devletin fiyat beni kurtarmıyor.
Bunu onlara anlattınız.
Çünkü bir ekmek un da şu anda yapılan undaki zamlar %30'u buldu. Yani ben bununla ilgili ben nasıl kurtaracağım? Bu kadar çalışanım var, çalışanımın nasıl maaşını ödeyeceğim?
Onlar da bize ne diyorlar?
Aynen öyle.
Peki tutanak falan tuttular.
Tutanak tuttular. Evet, tutanak tuttular.
Bir tutanağı görebilir miyiz?
Tabii.
Kameralara doğru.
Şöyle tutanağımız bu. İki tane. Bir de tebliğ ettiler.
Bir tebligat var.
Bir tebligat var, bir de tutanak var.
Bir de tutanak var. Açıklama da yapmışlar.
Evet, açıklama yapıldı.
Aynen size söylediğiniz gibi yazıyor.
Bizden savunma istendi.
Savunma istediler.
10 gün içinde savunmanızı yapın dedi.
Savunma.
Savunmamızı yaparsak yaptırımı büyük bir ihtimal ceza.
Peki bunun yaptırımı neymiş? Söylediler mi? Ceza diyorlar.
Ceza, ceza. Yani cezayla anca cezada öyle az bir ceza olmayacak gibi geliyor bana.
İnşallah olmaz.
İnşallah.
Esnaf ayrıca 10.000 ekmek üretenle 2.000 ekmek üretenin aynı olmayacağını, 20.000 lira kira ödeyenle 5.000 lira kira ödeyenin maliyetlerinin bir tutulmaması gerektiğini aktardılar.
Bu durumun göz önünde bulundurularak ekmek fiyatlarının serbest bırakılmasının gerekliliğini dile getiren temsilciler, zaten halk ekmeğin ve büyük kapasiteli kombine fırınların fiyatları süspanse ettiğini, fiyat serbestliğinin herhangi bir soruna yol açmayacağını da vurguladılar.
Bu fırıncıyla niye uğraşıyorlar anlamıyorum ben ya. Bir sene önce 1.75 olan ekmek, şimdi diyorlar 1.600 ekmek 650'ye satacaksınız. Nasıl bir zihniyet, nasıl bir düşünce? Bir sene önce 1.75'ti, şimdi 1.650'ye satacaksınız diyorlar.
Maliyetlerinizi söylediniz mi?
Bu ne demek? Bir çuvalın oldu 160-170 lira, 150 lira en düşüğü.
Aşağı yukarı.
Nasıl olacak bunu da bilmiyoruz yani.
Denetimler sırasında konuyla ilgili bilgi almak istediğimiz resmi yetkililer ise açıklama yapmaktan kaçındılar.
Sesi olarak galiba denetim yapıyorsunuz. Sizin bu denetlemeniz bir haber yapabilir miyiz?
Yani aynen izinsiz şu anda hani ya izinsiz herhangi bir kamu görevlisiyiz de izinsiz şey yapamayız.